Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir açılım yapacağız. Ne açılım yapacağız? LACİE, LACİE Porsche Design iki terabaytlık bir harici diskimizin açılımı ve tanıtımını yapacağız. Kargodan yeni geldi. Açmaya başlayalım. Tabii çok, e, piyasada yaygın bir hard disk değil. O sebeple her an her yerde göremiyorsunuz. Gittiğiniz zaman ne görüyorsunuz? Western Digital, Seagate ya da Samsung marka hariciler görüyorsunuz. Şimdi Lacie'de gördüğünüz gibi kutu kutulanmış güzel. Üzerinde garanti belgesi var. Evet, güzel kutulanmış. Dönüş hızı beş bin dört yüz R P M. U S B üç, U S B iki bağlantısı destekliyor. Evet. Kutu içeriğinde yine evet, dizaynımız, haricimiz böyle küçük. Ne ile kıyaslayabiliriz? Mesela bir şöyle bir tahta kalemiyle kıyasladığımız zaman tahta kalemi ebatında gördüğünüz gibi tasarımı güzel yapmışlar. Çok mu ince? Çok ince değil. Parmak kalınlığı hemen hemen. Alüminyum kasa. Üzerinde yazan Porsche Design. Bir tane L E D ışığı. Evet, bağlantımıza bakıyoruz. Bağlantımız evet. Şurada bağlantı yeri var. Kablomuzda yine U S B, U S B üç sıfıra göre yapılmış. Şöyle kutu üzerinde zaten desteklediği bağlantı hızları var. Görüntüsü hoş görünüyor. Tabi hızını da birazdan, birazdan bilgisayara bağlayarak size göstereceğiz. Evet, makinemizi şey yaptık, e, bağladık arkadaşlar. Makinemizin tabi kablo uzunluğunun kablo uzunluğunun kısa olması tabi bir dezavantajı olabilir. Çünkü bayağı bir kısa. Belki veri aktarımı için hani hızlı olmasını sağlar ama şimdi açıldığı zaman şöyle görüyoruz. E, LACİE Setup diye bir tane de A P P, iki tane program e, içinde otomatik var. Şimdi biz uygun bir e, hızlı ölçmek için film e, sallayacağız içerisine. Tabii e, dosya sistemi F A T otuz iki ama bunu e, değiştirmemiz gerekiyor.
Bir kullanım kılavuzunu evet. Bir okuyalım bakalım. Evet, kurulum yardımcısı var. Bu kurulumda evet tek birim halinde ya da iki birim şeklinde yapabilirsiniz. Biz iki birimi bir deneyelim. iki terabayt sonuçta. bir terabaytı filmler, bir terabaytı da diğer doküman ya da yedekleme için kullanmak amacıyla iki birim yapalım. Bakın burada istediğimiz boyuta alabiliyoruz. Güzel bir uygulama. Evet, yardımcı bir uygulama. Yine biz evet ortalarda yapalım. İdeal olan o diyelim. Evet. Bizi yönlendiriyor. Tabi oradan internet sitesine atmaya çalıştı ama gerek yok. Şimdi bizim e, bir dezavantajımız tabi U S B üç sıfır bağlantı olmayabilir. E, bizi kaydolmaya mı yönlendiriyor? Yok, evet. Bir tanesini oluşturdu. Evet, ikinciyi de oluşturdu. Devam ediyor formatlamaya. Siz ekstra bir şey kullanmıyorsunuz. Ee, format programı falan kullanmıyorsunuz. Kendisi kendi programını kullanıyor. Ama bu da güzel bir yönü. Formatlama bittikten sonra uzun bir film atalım. Bakalım yüksek bir hıza sahip mi? Ne kadar bir hızla atacak onu da göreceğiz. Ama tasarımı güzel, hoş, şık. E, dikdörtgen bir kasaya sahip. Sanki böyle kasetmiş gibi görünüyor. Üzerinde küçük bir işte, e, led, bir de bağlantı yeri var. Onun harici ekstra bir giriş veya çıkışı yok. iki terabayt sonuçta tabii zaman alıyor. Evet, şu an gösteriyor ama tabii içerisine ne atıyor? yüzde altmışta bıraktı ama.
Evet. Tamamdır. Bu şekilde iki birimi açtık. Evet. Şimdi bir tane film bulalım. Filmin içerisinde şöyle uzun bir film olsun ya da bir dizi atabiliriz. Evet. E, şu şeyi atalım. E, tamam, kardeşler takımı olabilir. Ne kadarmış? Önce bir verinin miktarını görelim. Kaç gigabyte? yedi nokta kırk dokuz gigabyte. Evet. Gönderelim bakalım. Tamam, orası. Evet. Şu an gördüğünüz gibi yirmi dört nokta altı şeklinde yaklaşık beş dakikalık bir süre verdi. Bu hız belki U S B üç bağlantı noktasıyla, e, yapılsa biraz daha artabilir mi? Onu da yine, e, e, diğer bir bağlantıyla da deneyeceğiz, onu da paylaşacağız. Şu an, e, bir bilgisayarın ön panelinden bağlandık. Evet. Aslında orada varmış, evet, ama tabi arkada bağlantı herhalde bu U S B üç bağlantısı bizim. Ön tarafta değil, ön panelde değil herhalde, değil mi? Evet, arkada olması lazım. Biz tabi arkaya bağlamadık cihazımızı, ön tarafa bağladık. O yüzden U S B iki üzerinden bu hızları yakaladı. Ama dediğim gibi, e, bu filmi atsın bakalım, U S B ikiden de bunu görelim ne kadar süreceğini. Ona göre U S B üçü de arkadaşlar deneyeceğiz. Evet. Pek fazla hız düşüşü yok. yirmi dört nokta altıda kalıyor. Bu da güzel bir şey. Çünkü bazı veri aktarımlarında bu bayağı düşüyor. Mesela, e, beş işte megabayt ya da işte iki megabayt gibi seviyelere düştükten sonra tekrar yükseliş gösteriyor. Çok bir dalgalanma oluyor. Bunu burada yaşamadık mesela. Dalgadan da görüyorsunuz. Stabil bir şekilde veri aktarımını sağlıyor. Bu güzel. Hızı da fena değil. U S B ikiye göre gayet iyi. Tasarımı güzel. Gerçi oraya X F A T yapmış ama oraya bakalım. O, onun şeyini, bu taraftakinin formatını, evet, I'nın. Evet, burada N T F S. Biliyorsunuz bu formatlar arasında sadece ne var? N T F S'de, e, yüksek veri toplu halde atamıyorsunuz. Mesela bu yedi gigabayt. Gerçi bölüm bölüm ama mesela bir Blu-ray'in filmi, e, atamayabilirsiniz. F T. N T F S olması gerekiyor.
Evet, yaklaşık iki buçuk dakikamız kaldı. Yerden baksan yarısını indirdi. Bakın arada işlem yapmamıza rağmen mesela bilgisayarı oyalamak adına yine de grafiği görüyorsunuz. Grafikte çok fazla bir dalgalanma görünmüyor. Stabil bir şekilde yükleme yapmaya devam ediyor. Tavsiye edilebilecek bir cihaz. Benim hoşuma gitti. Tabii herkesin bir markası oluyor. Dediğim gibi piyasada çok bulunan yani kullanılan bir marka değil. LACİE, e, Seagate, işte Western Digital gibi, işte Samsung gibi tabii ki çok yaygın ya da şu piyasada çok fazla değil. O yüzden internet üzerinden aldım. Aldığım firmayı söyleyecektim ama firma biraz böyle salladı gibi. Bir gün sonraya attı. Aa, istediğim gün kargolamadığı için firmanın adını vermek istemiyorum yani. Olumlu ya da olumsuz. Evet, ikinci bir şey yaptığı zaman değil mi? Evet, bölme, böldü resmen, ikiye böldü veri hızını. Yine yirmi beş nokta altılarda hemen hemen ikiye böldü. Bu da fena değil. Ama dediğim gibi aynı işlemleri U S B üç bağlantısı olarak da sizinle paylaşacağım. Bu devamında o bağlantı yaparak zaten bu videoyu yükleyeceğiz. Şeyden bir şey, e, teknik özelliklerini de açalım mı? İnternet üzerinden. LACİE, LACİE iki terabayt, evet, şurada var zaten. Evet, ürün açıklamalarında öne çıkan özellikler diyor. Evet, U S B üç, sert alüminyum kaplama. Yine kayıp, hırsızlık ve yetkisiz giriş için ekstra güvenlik vermiş. Yedekleme sağlayan yardımcı program. Ee, yine biraz önce uygulama yaptığımız gibi biçimlendirme yardımcısı. Yine kutunun içinde mobil sürücümüz vardı. U S B üç kablosu yine iki ile uyumlu. Hızlı yükleme kılavuzu. Bu işte yazılım paketi tabi şeyin içerisindeydi. Oradan başladık. Teknik özelliklere gelince bakın yükseklik bir buçuk santim, uzunluk on üç santim, genişlik de yedi nokta yedi santim, ağırlık iki yüz kırk gram. Yani ağırlığı falan güzel. Ee, tuttuğunuz zaman yani, e, metalin yani alüminyum verdiği kalite de belli. İşletim sistemleri hemen hemen hepsini destekliyor. O konuda sıkıntı yok.
Tasarım aynı, evet, resimde görüldüğü gibi birebir tasarımlar. Dikdörtgen olması da güzel, hoş görünüyor. Yani kareye göre daha hoş. Tasarımı da şık arkadaşlar. Tavsiye olunur. Bakalım biz videomuz, filmimiz altmış mı? Süremiz ne durumda? Bayağı, evet, altmış. Bir çalıştıralım olmasa oradan bir, bir tanesine bakalım bağlantı. Evet. Bağlanması da gayet hızlı. Yavaşlama yok, durma yok. Bu da güzel. Hızlı bir şekilde akıcı izleyebiliyorsunuz. Yine U S B üçte deneyeceğiz. U S B üç bağlarken yine bir araya geleceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi, e, hard diskimizi, harici hard diskimizi U S B üç bağlantı noktasına bağlayarak deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi video yüklemesi hızını göreceğiz. U S B ikide gördük. Bakalım şimdi ne kadar hızlı in-, şey yapacağız. Evet. Varsa videolarımızdan bir tanesini şöyle ne yapalım? Şampiyon filmini. Evet. Yapıştır diyelim bakalım. Hızımızı görelim. Evet. Gördüğünüz gibi biraz daha hızlandı. otuz, otuza falan çıkıyor. Ee, biraz daha hareketli. Tabii, e, video bir tane olduğu için de daha hızlı. Kısa sürede video aktarımı tamamlayacak. Dizaynı ve kullanım olarak gayet hoş, tavsiye edilir. Fiyat bakımından evet, belki, e, emsallerine göre birazcık pahalı olabilir ama kullanımı ve dizaynı açısından gayet hoş. Gördüğünüz gibi yani büyüklük çok da büyük değil. Dikdörtgen olması avantaj. Evet, hızlı bir şekilde aktardı. Ee, Kuzey selam veriyor. Ee, umarım yararlı bir bilgi olur. Siz de bu bilgiler ışığında, e, bu diski tercih edersiniz. Her şey için teşekkür ederiz. İyi günler. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Abone atıyoruz.
Evet, beğeni atmayı, like atmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yeni bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.